Selamünaleyküm kıymetli dostlar. Yeni bir YouTube videosu ile beraberiz inşallah. Bu YouTube videomuzda size kırmızı yanaklı su kaplumbağalarını nasıl beslemeliyiz bunu anlatacağım. Bu kaplumbağalar için üretilmiş palet yemler ve yemler var. Bunlarla kaplumbağalarımızı besliyoruz ama bunun dışında bu kaplumbağalara evde hangi sebzeleri verebiliriz bunu anlatacağım biraz da. Bugün kırmızı yanaklı su kaplumbağam Cevriye'yi birlikte besleyeceğiz. Havuç vereceğim kaplumbağama. Havucu kaplumbağaya nasıl servis ediyoruz? Havucun kaplumbağa üzerindeki etkisi neler? Havucu kaplumbağa nasıl yiyor? Gibi sorularınızın cevabı bu videoda olacak. O zaman videomuza geçelim arkadaşlar. Evet kıymetli dostlar, burada Cevriye Hanım var. Cevriye Hanım, merhaba. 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 Nasıl heyecanlandı? Bunlarda da cam var ya. Cam var ya. Merhaba hanımefendi. Merhaba. Merhaba. Tipe bak. Coşuyor, coşuyor, coşuyor. Nasıl seviyor babayı. Hadi gel havuç yiyelim seninle. Burada havucumuz var. Havuçları arkadaşlar güzelce bol suyla yıkıyorsunuz. Yıkadıktan sonra böyle ince ince kesiyorsunuz. Yani kesebildiğiniz kadar. Şöyle netleyelim. İncelikte kesiyorsunuz. Kestikten sonra bunu haşlıyorsunuz. Haşladıktan sonra böyle yumuşak kıvama geliyor. Kaplumbağanın yiyebileceği kıvama. Sonra bunu kaplumbağalarımıza verebiliyoruz. Şöyle şimdi verelim. Gel. Aa. <laughs> Kızım kopar. Ama sen benim eldivenimi ısırmışsın. Olmaz böyle. Böyle arada kazalar çıkabiliyor. Eldiveni ısırıyor. O kadar mı acıktın sen? Tabii bu olabilecek bir şey. Gel. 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 Isır. Kap. Hah. Aslanım benim. Hadi. Hadi kızım. Hadi kızım. Yaparsın. Hah, aferin sana. Aferin. Aferin kızıma. Heyecanlanma, tamam. Tamam bal kafa. Bal kafa ya, tam bal kafa. Hadi devam. Devam kızım. Şöyle biraz daha alalım bakalım. Hadi bakalım. Hadi kızım. Hadi. Ya sen benim eldivenimi ısırıyorsun. Olmaz böyle. Ama ben... <laughs> Ya havucu ısırsan yiyeceksin. Şu eldiveni bir düzelteyim. Bekleyin dostlar. Tamam, eldiveni düzelttik. Gel şimdi. Ha, aslanım benim. Hadi deli yürek. Ağzındakini ye önce. Ağzındakini ye. Ağzındakini yemeden yeni almak istiyorsun. Olmaz. Gel. Bal kafa. Hop, eliyle nasıl oluyor gördünüz mü? Ağzıyla ısırıyor. Eliyle de koparıyor. Gel. Bal kafa gel.
Hah. Cevriye gel. Gel kızım. Aslanım. Oy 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 oy, kocaman parça aldın sen. Bunların hepsini sen yiyebilecek misin acaba? Bak buraya düştü. Buraya düştü. Buraya düştü. Oy oy, taşları oynatıyor. Oy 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 oy. Tamam tamam, bırak onu, bırak gel. Ben sana yenisini vereyim, gel. Bal kafa. Bal kafam benim. Bal bal gel. Gel. Acıktın mı o kadar? Ya günde 3 kere besliyorum, yine acıkıyorsun sen. Olmaz. Olmaz. Gel. Gel. Hadi. Aha gitti, havuç gitti. Havuç gitti. Aslanım benim. Güzelliğim gel. Çok mu seviyorsun havucu sen? Ye bakalım. Aslanım benim be. Ağızdaki havuca bak. Dostlar bunu böyle besliyorsunuz işte. Havuçla ve birçok sebzeyle besleyebilirsiniz. Ben bunun gibi birçok video çekeceğim sizlere. Su kaplumbağaları ile ilgili. Ben bunu biraz daha besleyeyim. Video yoksa uzayacak. Birçok video çekeceğim. O videolarda da görüşürüz inşallah. Videoda gördüğünüz gibi arkadaşlar su kaplumbağalarını, kırmızı yanaklı su kaplumbağalarını havuçla besleyebiliyoruz. Havucun kaplumbağalar üzerinde olumlu etkileri var. Bu videomuzda da kırmızı yanaklı su kaplumbağalarına ne verebiliriz? Bunu anlatmaya çalıştım. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah'a ısmarladık.